Ulaşım hizmetlerine geleceğiz. Burada bizim Kütahya ile ilgili olarak ihalesini yaptığımız, sanayi kavşağında da gördüğünüz bir rahatlama meydana geldi. Ama önce Osmanlı Caddesi bir dönüşüm oldu. Meydan Mahallesi'ndeki dönüşümü Osmanlı Caddesi'nde bir gerçekleştirdik. Çok ciddi bir şekilde bize tepki geldi. Ya akşamleyin şu saatte yoğun bir duraklama var diye. Çözülecek dedik. Vatandaşlara Mayıs on beş dedik, Mayıs sonu dedik. Olmadı en geç Haziran sonu dedik. Ama ihale açıldı. Sıkıntılar vardı ihalenin şartnamesinde. Benim onay vermediğim, Kütahya'nın lehine olan bazı muğlak noktalar vardı. Onları tamamladık. Şimdi ihale bitti. Sanayi kavşağı tamamlandı. Evliya Çelebi Hastanesi'ndeki dört yol kavşağındayız. Ee, şu anda sinyalizasyon çalışmalarımız bir taraftan devam ediyor. Ve yeşil dalga Atakent'ten başlayıp şehre kadar gelen olanında devam edecek. Trafik rahatlamasını görmeye başladınız. Şimdi dönenlerin orada bir çalışma olacak. Ve yakın bir zamanda da yeniden arkadaşlar belediyeye bugüne kadar olmayan belediyelerin bir yazılım, on bin dolar üzerinde olan bir maliyet olan bir yazılımı bedava geçmiş dönemde belediye iş yapmış bir kişiye kardeşim bu yazılımı belediyeye getirin belediye dedim. Simülasyonu kendimiz yapıyoruz belediye personelleri olarak şu anda. Sizin cep telefonu sinyalleriyle arabanıza geçtiğiniz yollardan Amerika'daki bir veri tabanına düşen bütün hareketlerinizi kiralıyoruz oradan verileriyle birlikte alıyoruz bilgilerinizi. Nerede akış var? Nerede uyduya, uydu üzerinden görüntülerden hareketiniz var? Mobiliz-, mobilizasyon deniliyor. Onu alıyoruz. Drone uçurtuyoruz emniyetle birlikte görüşerek. Drone ile birlikte hangi saatlerde hareket var? Verileri yüklüyoruz. Sonra bir, akaryakıt tüketimi. İki, emisyon tüketimi. Karbon monoksit gazı veriyoruz. Karbondioksit gazı veriyoruz dışarıya. Onları da bakıyoruz. Sonra ne kadar ışıkta duruyor? Minimize eden en uygun çözümü ver diyoruz. Sistem bize veriyor. Dolayısıyla bu yazılımla trafik rahatlamaları üzerinde ciddi bir çözüm elde ettik ve hala üzerine çalışıyoruz. İnşallah bu ayın sonunda hissetmeye başladınız ve daha da iyi bir şekilde bu ilerleyecek. Bunun bilgisini Kütahya'mıza inşallah vermiş olalım.